Evet arkadaşlar, Ali Aykan. Bu göreceği harekette seni and ediyorum. <laughs> Buradan nasıl geçilir? Videosunu göreceksiniz. Ya da geçilememenin
Evet. Hakan şimdi daral geçecek.
artık anıra anıra böyle bir daralı amına koyayım. Evet, öncelikle kafanın geçmesi <laughs> icap ediyor. Yer.
Hakan şimdi daral geçiyor. Evet. Şimdi geçecek.
Geçebileceğim mi?
<laughs>
Sencer, patlat burayı. Amına koyayım. Ah.
Aa, Hakan ne adamsın lan.
Amına koyayım ben kendimi.
Ha. <laughs>
Amına koyayım. İpten de darala girelim mi lan? Amına koyayım. Uh. Evet, bak.
Ya o kadar da zor değilmiş yani.
Yok buradan şey de inerken biraz da bilmediğin için havadasın ya.
İnerken mi zor? Zorlanıyor.
O biraz şey yapıyor ama yani biraz burası patlatılırsa gayet krem de la krem bir geçiş olur.
Şurayı da sencere çekelim. Patlatacağı için. Öyle işte kadar. Şükela.